Yarıçapları dört R ve iki R, merkezleri O bir, O iki ve O üç olan homojen K ve L kürele, küreleri birleştirilerek şekildeki gibi asıldıklarında dengede kalıyorlar. Buna göre K küresinin öz kütlesi D K, L küresinin öz kütlesi D L ise D K bölü D L oranı kaçtır? Küre dediği için ağırlıkları yerine hacimlerini alabiliriz. K'nın hacmi dört bölü üç pi çarpı sekiz, dört R küp yani altmış dört R küp yapar. L'nin ise dört bölü üç pi çarpı iki R'nin küpü sekiz R küp yapar. Dolayısıyla L'nin kütlesine ben M dersem K'nın kütlesi sekiz M olur. İpe göre tork alalım. sekiz M çarpı öz kütlesi D K çarpı, bakın ipe uzaklığı dört R eşittir M çarpı D L çarpı ipe uzaklığı bakın iki R artı M çarpı D L çarpı diğer L'nin ipe uzaklığı bakın iki R, dört R, altı R yapar. Burada M'ler ve R'ler gitsin. otuz iki D K eşittir iki D L sekiz D L yapar. D K bölü D L eşittir sekiz bölü otuz ikiden bir bölü dört yapar. Doğru cevap B seçeneği olur.